Evet. Zafer hocamızın videosu var. Bize demir lolo demiş. Zafer hocamız. Bakalım bize demir lolo neymiş? Zafer hoca da abone modu alalım. Özlendi. Tabii ki de özlendi. Özlenmez mi? Abone modu alalım. Bize demir lolo. Hadi gel. Maximo motosiklet yağları Zafer Akçayla ileri sürüşü sunar. Selam ben Zafer Akşar hoş geldiniz. Saygılar hocam merhabalar. Özledik hocam, özledik. <laughs> Mükemmel bir gün diliyorum. Burhanla başlıyorum. Burhan şimdi ışıktan hareket etti. Şu arabalarında sağdan vavavavun yaptıktan sonra bir gazlıyor, bir gazlıyor. Yalnız yol ne kadar kötüymüş lan. Rezalet oğlum yol. Giderken 10 tane çukur saydım lan. Arabalarında sağdan vavavavun yaptıktan sonra bir gazlıyor, bir gazlıyor sokakta. O sırada Karşıdan işte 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 abla kulaklık mı takıyordu? Tıktan sonra bir gazlıyor bir gazlıyor sokakta. O sırada. Yo bayağı normal yürüyor. Sağa sola bakmak gerekiyor. Motor çok hızlı gelmiş ama yaya olarak da bizim sorumluluğumuz sağa sola bakarak çıkmak. Karşıdan karşıya geçmek üzere hareketlenen yaya da sola bakmayınca olan oluyor. Yaya sola bakmıyor Burhan gazlıyor. Eh durun bu işte bakın. 66 70'le gidiyor. Buranın şeyi nedir bilmiyorum hız sınırı ama. Şurada yaya gördüğü halde Burhan tek parmakla fren atlıyor. Yetmez o saçmandıymış. O hızda iki parmak da yetmez. Ben size net söyleyeyim arkadaşlar. Daha da gazınız açık bilmem. Bu arada manevra yapsa kurtulabilirmiş ne, belki daha. Bir sürü şey var olayın içinde yani. Evet yaya baksın tamam haklısınız. Orada bir şey doğru, demiyorum doğru. da. Yayanın da bakması gerekiyor. Evet. Sen kendini koru diye söylüyorum. Geçmiş olsun. Ergin'le devam edelim. Yine yaya, yine motosiklet. <laughs> Ama bu dayırını yaptığı da düpedüz. Dikkatsizlik ya. Böyle bir yoldan yürüme yok ya. Ergin'le devam edelim. Yine yaya, yine motosiklet. Çok geçmiş olsun. Çarptı. Ergin de çarptı. Amca. Ah be amcam be. Ah be amcam ya. Çarptı. Amca bakmıyor. Evet tabii ki amcanın soluna sağına bakması lazım. Yaya geçir değil orası. Burada korna çalıyor Ergin. Peki fren yapıyor mu? Yani ön fren yapıyor mu? Hayır hiçbir hareket Yanlış yok. Yanlış refleks. Orada. Daha sonra yapıyor mu ön fren? Hiçbir hareket yok. İşte motorda 30'lara falan düşüyor. Çarparken 22. Neden? Arka fren durdurmaz. Bunu daha kaç kere söyleyeceğim. Ergincim sen bir fren çalışsana 30 kez sürmeyi. Yani fren yapmayı öğrenin ilk başta. Değil mi? Kaçmayı öğrenin. Yanlış refleks. Refleks ilk başta Zafer Hoca'dan duyduklarımı söylüyorum. İlk refleks orada korna basmak yerine ya manevra ya da fren olmalı. Değil mi yani? Kaç kere izledik hep böyle söylüyor. Freni öğrenin. Bunları öğrenmeden olmaz. Amca baksaydı. Evet haklısınız canım. Asi Gidon. Çok güzel. Yere geçirdi. Duruyor. Frenleme yapıyor. Zaten <laughs> çok kuvvetli. Bak şimdi bir tane yamyam yam ciu diye bir geçecek. Fren yapacak bir motoru da yok. Durdu.

Adım adım at. At. Tamam at. da adım atmasın ne alakası ne var adım orada Ben ya. duracağım ki zaten adım atacak bu bilgi... Sanki adım atsa duracak Son hızla geliyorsun zaten o kadın adım atsa duramayacaksın ki hoca Tamam da adım, adım, at. adım atmasın adım ne alakası ne var orada aldım aldım Ben ya. duracağım ki zaten adım atacak ya Bu bilgi nereden geliyor adım atmadı Adım nasıl atsın ezersin sen adım atarsın <laughs> Adım atsa zaten <laughs> taklaya yatıracak kadını Bekleyecek şu beklemeye yeterlidir Bak... Önce yaya Önce yaya diye 3 metreye 2 Ne metreyi, yapacak böyle adım atıp bekleyecek mi durmasını? Öyle şey mi olur ya? yazmışlar. Çizgi var, yaya geçidi var, tabela var. Sana bakan yaya var. Daha sen bunların hiçbirini görme. Atladı, atlamadı. Ne atlaması? Yola atlamasına gerekmiyor. Bu tümüyle yanlış bir bilgi. Yayanın bu şekilde beklemesi senin ona yol vermen için yeterli. Ya saçma saçma konuşma. Ne kuralı? Ne, kuralı ne, ya? Var ya. ne kuralı kardeşim? Saçma zaman konuşma ya. <laughs> ya ne kuralı ya? Saçma sapma konuşma diyor bir de. Cahil. Cahil. <laughs> <Gidiyor. gülüyor> Yayanın beklemesi yeterli arkadaşlar. atladım. atladım, atladım. Eli de cebe koymuş ya. Atladı. Yalan dolan işler bu işler <gülüyor> ya. Hayır <laughs> bir de orada yazıyor. Önce yaya. Hani gidip baksa zaten diyecek ki, lan önce yaya yine, diyor. Bakın yine devam ediyoruz Bilal'le. Bu haftayı ayırdım vallahi yarısını bu işe. Bilal. Yine yaya geçiyor. Yine Bilal gidiyor ve yine çarpıyor. <laughs> yaya bakmıyor. Ya. Ama Bilal'de de sıfır refleks ya. Bilal de izlemiş gibi ya. Bilal. Yine Bilal gidiyor ve yine çarpıyor. Yaya bakmıyor. Ya yaya. Yaya haldeyken en dalgın olduğumuz haldir arkadaşlar. Araç kullanmadığımız için dalgın oluyoruz. Siz dikkat edeceksiniz ya. Bak burada 70 kilometrede yaklaşık ve yaya çıktı orada. Çok rahat durabilir. Ee, bak. bak Gazı kapattı. İki parmak frene gitti el. Ama hala bir umut var yayanın onu göreceğine. Görmeyeceğini düşün. Görmeyeceğini düşün. Görmez mi? Görmez. <laughs> Bu da yeni çıksın. Görmez mi? Görmez. Bak ne oldu? Yazık günah. Adamın sigara ağzında adamın çaktırma. Adamın sigara da gitti. Muhammed kırmızı ışıkta durdu. Otobüs duramadı. Arkadaki hiç duramadı. Arkadaşlar dururken ne olur aynaya bakın. Ne olur durmadan önce aynaya bakın. Hızlı hızlı gelen biri varsa e, kaçın. Yani ben şöyle köşelerde durun diyor ya Zafer Hoca. E, Muhammed'e bunu önereceğim. Yani hemen şöyle sola doğru kaç kardeşim orada dur. Çünkü arkandan gelenin duramayacağı belli. Bak baksana oğlum nasıl vuruyor la. Da. Ne olacaktı o zaman? Çok daha vahim sonuç alınacaktı. Cık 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 cık. Durmuyorlar. Yine Allah korumuş arkadaşlar otobüs olsa harbiden otobüs var ya çırpar geçer ha. Nurullah takım elbiseli eşek kulaklı motoruyla giderken Nurullah düşüyor. Gitti. Ciddi bir kaza. Yani kıyafetin ötürü ciddi bir kaza. Yoksa ciddi değil de. Nasıl espri? Kötü müydü ya? İyiydi hocam yakaladınız. <laughs> Peki Nurullah burada. Yani döneceğini görürsün o adamın artık. Sinyal de vermiş ya. Nereye bakıyorsun arkadaşım ya? Lütfen etrafındaki potansiyel tehlikelere bak. <laughs> Onur'la arkadaşları daha başında sürüyorlar yapayalnız bak. Vallahi burada bir eşek sürüsü mü inek sürüsü mü artık ne gelecek? Ama burada sohbet ederler ki Onur burada mıcıra giriyor. Haa gitti. Kaçlara amaçlara vuruyor düşüyor. Ne oluyor ya sürat de fazla değil. Ne oldu lan? Konsantrasyon. <laughs> Ve motorun üstünde olmak, orada olmak. Yani konuşabilirsin, sohbet edebilirsin ama bak şurada kontrolü kaybediyor onur, el gidiyor çünkü. Ankara, İstanbul arkadaşlar burası ne Ankarası? Kontrol gitti. Artık bundan sonra e, beceri. Şurası şuradan itibaren Boğaz Köprüsü'nün orası. Ne kadar? Kurtaracak burada. Fren, Miranda de geliyor orada. Artık... Ataşehir, Ataşehir. Aynen öyle. Öyle bitiyor. Oysa ki basit bir hamleyle çıkabilirdi. Ama burada size söylemek istediğim şu. Konsantrasyon. Motor üstündeyken sadece motor üstünde olun lütfen. <laughs> yuşa, genç adamla sürelim. Cıbıl cıbıl her şey cıbıl. Bu arada harbiden Yuşa, Ha bunlara denk gelirsiniz baba hiç mi hayatınızı sevmiyorsunuz ya? Abi küçücük bir şeyde bile şuralar olduğu gibi cır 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 sürtünmeden bura var ya. Şura açılır olduğu gibi şuralar ya. Baksana abi dizlere bak. Sen ilk başta zaten düşeceğin zaman kendini korumak için dizin gidecek, ayağın gidecek, dirsekler gidecek. Vallahi bir de yapıştırıyor ki bak hop bir de makas sağa hop ayrımdan geçelim onu gidelim. Sonra bunu da ayırır. Duruyor la duruyor la duruyor la duruyor la. Karşımıza e, ne onun adı? Karavan çıksın. Ay yine ucuz yırtta. Ve ona çarpalım kolumuzla. Çok acı. Başa alalım. Yuşa kızıyor o arabaya. Niye oraya girdin falan falan. Allah emniyet şeridinde duracak abi adam. Acil bir şey varsa durur yani. Emniyet şeridi değil mi? Kız bir kız Şimdi bak burada bu süratte bu makas atılmaz. Burası tam durduk. Bak burası bir ayrım şeridi. Beyaz araba sinyalini vermiş sağa dönecek. Sen oradaki o karavanı görmüyorsun. Adam sinyal veriyor onu da mı görmüyorsun? Yuşacım ya. Ya patlasan şurada dümdüz. Bu arada emniyet şeridinde de durmuyormuş lan adam baya. Bu adam bayağı yolda durmuş da. Vallahi sen de arkasına afiş olurdun ya. Cık cık. Arkadaşlar bu iş ciddi. Bakın motor sürmek ciddi iştir. Bir de suçu başkasına açın. Ona buna kızmayın lütfen. Ama adam da yapacağı bir şey yok ki arıza verdiyse ne yapacak adam arabaya? Yanlış mıyım? Emrullah sağa dönecek öndeki araçlarla birlikte. Allah Rize gibi burası ya. Doğası ve eşsiz mimari yapısından dönüyor. Boş da yola. Aa, düştü. Neden? Fark edenler oldu mu? Emrullah neden düştü? Bir de cıbıl cıbıl. Emrullah durdu. yalnız gaz açtı. Yanlış gaz açtı. Dönmeler iyiymiş ama. Yani abicim. Bilmiyorum ki. Bak şimdi burada döndükten sonra tümsek var. Tümsek için araba yavaşlıyor. Araba yavaşlayınca Emrullah'ın eller frene gidiyor. Ee. Ta! Çekiyor. Abi motorda zaten. Var. Başlıyorum. Geldim Kurası ben de. Bize. Bize. Yatık. Artık kurtuluş yok. Düşeceğiz. Yani Eller yerde. İnşallah bir şey olmamıştır vallahi. Sıyırık mıyırık ha. Yanık. Çok bir şey gözükmüyor ama. Hafif, hafif bir ucundan. Ay, yalnız şeyi, eşofmanı iyiymiş. Eşofman koruyucu gibi. Tuna kim? Tuna tavus var ya. ya. Yasin'le devam edelim. Önde bir VIP minibüs mü diyorlar onlara? Ne diyorlar? O gidiyor. Yasin de atçısıyla konuşa konuşa sürüyor. Tam bu sırada. Solda motorcu geçti. Gördüm. Bak tam bu sırada bu kadın sürücü bir artist edalarla öndeki aracı da sollayıp gidiyor. Yasin... Gerçekten onun adına utandım burada. Gerçekten utandım biz bilmiyor muyduk oradan gitmeyi diye ona kızıyor şimdi bu ben size açıklayayım bak olay ne öndeki araç sinyal veriyor sola dönmek için evet biraz geç sinyal vermiş olabilir Tuna Erol sandım ha siz şey Black Box'ın sahibinden bahsediyorsunuz Black CEO. o o değil ya karıştırdınız sanırım o, o da çok ünlü ve gerçekten çok farklı bir kişilik ama senin için yeterli bak nasıl ya kıyafetlerinle öyle binmişsin bir çakarsan görürsün ama yani sonra ah vah Dikkat. Hadi dikkat edelim. Dikkat kesilin şimdi. Göktay sürüyor önde de bir motor. Bak Allah aşkına bak. Su. Of. Hem nasıl su. Abo. Bu arada buraya hızlı girsen. Bu da taklaya yatır adamı. Çok kötü taklaya yatırır ha. bak. Su. Of. Hem nasıl su. Göktay yıkandı ya. İh. Kıyamam. Emre öndeki dönüyor sohbet ediyorlar senin motor motorun efendim. 125. Yama. Bayanasını be. Bayanasını be. Baya be. Baya Baya be. Bu cümle öndekiler için katil. Gaza getirdi değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Bu gaza gelme bak. Çok beci gaza gelip bunlar taklaya gelecek. Çünkü artık göstermek zorundalar. <laughs> 125'in gücünü. Değil mi? Öyle gidip bir yapıştırayım şuradan deyince de yere düşüyor. <laughs> Kusura bakmayın gülüyorum ama. <gülüyor> Öyle gidip, Çok geçmiş olsun da. Yapıştırayım şuradan deyince de yere düşüyorlar. Arkadaşlar ar 125'ler de düşüyor yani. Of bu çok vahim ya. Şu ara gazı verme hastalığı yaptırmayın çocuklara şunları gözünüz seveyim. Ana bebe kendi başına ara gaz mı verdi lan? Bebeğe bak lan. Of bu çok vahim ya. Şu ara gazı <laughs> verme <varın hastaları. gülüyor> Yaptırmayın <gülüyor> çocuklara şunları gözünüz seveyim. Bak su Kutuda ara gazı verdi. Yol ne güzelmiş amc. ya. yolda sürüyor valla. Burası bizim riva yolu herhalde ya. Biz sürüşlerimizi burada yaparız. Değil mi Sait'im? Geldiğine bak. Gidiyorlar. Bu darlığa giden yol olabilir. En yeni yol orada burada. Öndekine bakın şimdi. Öndekine. Limit noktası falan. Hak getire. Hak getire. Bu bilgi yok onda. Sonra ne var? yolun dışına çıkmak var. Hadi İyi yine bir şey gider. olmadı ne ya. Biliyorum. Vay Black Box CEO hoş geldin. Ar duygusu olanların bölümü başladı Kayhan'la. Gelene bak gelene. Lan ya, ne yapıyorsun? Birader sen ne yapıyorsun ona? Ulan ya? la bu bu. Ulan la bu bu. vuracağım bir tane ona. Amca. Vay be. Mehmet araba bekledi hayret. Karşıdakine bak karşıdakine arabacı ne yapıyor? Ne yapıyorsunlar yapıyorsun? abi Yani motorcusu, arabacısı, kamyoncusu yok. Hepimizin her halinden utanmamız gerekiyor. Dik ed ya. Buradan gidiyoruz. Hadi bakalım ne olacak şimdi? Yayalara yol verdik. Bak. Bak bak sağdaki arabacıya bak. bak, bak <laughs> yol veriyor da bir yandan da yol vermek istemiyor farkında mısınız? Yayalara... Bak geçiyor. ilk başta şu ablayı ezmeye yeltendi. Yol Sonra vermedik. dedi ki dur ablayı ezemeyeceğim. Şu adamı ezeyim dedi. <laughs> bak. Ondan sonra dedi hadi bunu da ezmeyeyim dedi bari şu gelen pembeliği ezeyim dedi. Bak bak sağdaki arabacıya bak. Bak, bak Allah ya Allah. beklesene. Bu pembeli kadın da geçecek beklesene. Yo o kadar. İki yaya tahammülümüz var. Üçüncü olmasın. Utanıyoruz ya. Gökhan öndeki grubu var. O büyük motorlar CS'ler MS'ler. CS Gırtlak çakılı ön taraf. Eee CS kullanıyoruz. Biz de mi bekleyeceğiz ya. Bize demir lolo diyorlar. Bize demir Asıl... lolo. Harbiden tüylerim diken diken oldu hocam ya. Ben böyle bir utanç tablosu görmedim ya. Cık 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 cık. Bu ne ya? Kullanıyoruz. Biz de mi bekleyeceğiz ya? Bize demir lolo diyorlar. Asıl size lolo ama utanana. Ne beklenir? Motovlogcu. Aa motovlogcu dayı. Çık bunu. Dur durduk. Hadi bakalım ne beklenir. Çimento arabasında. Hocam çimento arabasında çimento düşecek. Motovlogcu dayı çok sinirlenecek ve onun peşine verecek. Adını bildirecek ona. De bir sağdan başlayalım. Bir benzin istasyonu önünde bir tanker, onun arkasında, solunda bir çimento kamyonu ve çimento kamyonunun kilolarca ağırlığındaki metal parçası düşüyor. Sallanıyordu. Gördü dayı onu. Sonra da gidiyorlar işte. Bak tek başına Dayı da böyle iri yarı bir Bak kaldıramıyor. Başkası... bayağı ağır demek ki lan. Yardıma gelince iki kişi anca onu kenara atabiliyorlar. Ya motorlukçu dayının kafasına geçseydi? Harbi o kafada var ya. Lıps diye girer biliyor musun? Hareket de edemez orada kalırsın lan. <laughs> ha? Yazık olmaz mıydı Cumhur'a? Bazılarınız geçsin dediniz. <laughs> Ayıp. Olmaz. Bak ne güzel iş yapıyor. Bu işlerini seviyorum bu çocuğun yani. Hakikaten bunları yapıyor yani. Temizlik yapıyor yollarda. Aferin. Fatih ve çıkış yapacak. Çıkış yaparken sağ tarafı biraz gözden kaçırdı. Ne beklesin Fatih çıkış yaparken? Ani bir duruş. Hadi ipucunu da vermişiz burada birazcık. Oo bu araba sol aradan mı girecek yoksa? Ne beklesin? Ya. Bak bak, bak güzellik geçti soldan. In love, solda tek yöne uzadı. In love zaten sağdaki biraz biraz bir garip ama buradan burada ne beklesin in love? Hocam Hı. buradan tersten yine bir cisim gelecek. Garip bir yer. Bir obje. Ben ne beklerdi? Bak ya. obje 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 baba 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 gözlere bak gözleri de fırlatmış. Sanki adam öldürecek bakışlara bak. Ekmek parası derdinde bir taksicimiz ters yönden hiç beklenmedik bir anda geliyor. Safa karanlıkta sürüyor. Uzunlar kısalar yapıyor falan. Yumurta çetesi. Burası yumurta çetesinin yeri arkadaşlar. Uzun zamandır karşımıza çıkmıyorlardı. Burada yumurta çetesi pusuya yatar. Ne beklesin? Gece... Köpek Mecbur değilseniz sürmeyin köpek çünkü mi görüşünüz farın gösterdiği kadardır. Sanki ben ilk başta çünkü şurada bir köpek silüeti gördüm. İşte o kadar. Bak. Bunu görebilir misiniz? Bunu gördük abi. Sol D. 5 kişi abone hediye etmiş. Eyvallah eyvallah teşekkürler. Ama abone hediye edeceğiniz zaman 5 kişi 10 kişi falan olursa chati bize açtırın. Abone olmayan kişilere daha gitme şansı oluyor öylece. Teşekkür ederim. Ama açtırırsanız önden chati abone olmayan kişilere gitme ihtimali çok yüksek oluyor. Çünkü şu an baktığın zaman Lazona, Tibet, Yamasız ve Onur'a gitti. Hepsi abone ve hepsi modumuz. <laughs> Onu önden haber verirseniz bize çete açarız. Abone olmayan kişiler çete yazdığı zaman chat'teki aktif kişilere gönderiyor. Tık diye hemen onlara gider. Bunu yeni çözdük. Bayağıdır yapıyoruz işe yarıyor. Para aydınlatınca görüyorsun. Allah'tan sefa çok yavaşla burada kurtarıyor. Ya. Aleykümselam. Kod ve kask gönderdi bu videoyu da. Bakalım üç şeritli yol en sol şeride geçti. Ellerde cıbıl. Selektör mü yapıyor öndekine? Selektör yapıyor, çekiliyor. Tam burada diyor, yola atlıyor diyor. Hız sınırı 82 diyor. Yolu yaralamak için erkenden atlıyor. Gaz kessem kaza kaçınılmaz olacaktı diyor. Bence burada en mantıklısı kendi şeyimi söyleyeyim sonra Zafer Hoca'nın zaten yorumunu dinleriz. Bence burada en mantıklısı sağa sola kaçmadan çünkü yaya muhtemelen kaçış hamlesini yaya yapacak. Korkudan hiçbir yaya sabit kalmaz sağa sola koşturmaya çalışır. Bence burada en mantıklısı freni asılıp yavaşça bildiğin kadar yavaşlayabilmek ve motoru dümdüz tutabilmek. Bence. Allah'tan diyor gaz kesmiyorum. Diyor. Çünkü diyor benim hakkım 82 diyor. Yolun hakkı orada diyor. Doğru mu söylüyor? Evet bu yolun azami süreti 82 ama şu ama iyi bir öğrenelim artık değil mi? Ama bu işareti görüyorsak sağda solda yavaşlamak zorundayız. Durabileceğimiz sürete kadar düşmek zorundayız. Yaya geçidinde yaya varsa duracağımız sürete düşmek zorundayız. Bak burası yaya geçidi. Yaya var ben mı? hiç motor var. kullanmadım. Neden tam yaya geçidinde değil? Çünkü mavi minibüs yaya geçidinde durmuş. O da oradan geçiyor. Sen duracaksın. Kod ve kask. Arkana bakacaksın ve duracaksın. 82 diye 82 ile gidemezsin. Yaya geçidinde yavaş. Ben hiç motor kullanmadım. Hiç motor sürme gibi bir eğilimim falan hiç yok. Hiç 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 hiç. hiç. Aman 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 aman. Tuf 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 tuf. Saklamak senin yükümlülüğünde. Buna zorunlusun. Peki. Espri geliyor. Hazır mısın? Geliyor. Petrol Ofisi Maxim Otomotosiklet Yağları'nın sponsorluğunda bir programın daha sonuna geldik. Instagram takip ediyorsanız eğer yolda iki teker hesabını takip etmenizi rica ediyorum. Çünkü orada da eğitim videoları paylaşıyoruz. Yolda iki teker iki rakamla yazılıyor bunu biliyorsunuz. Bu hafta yayalar ve yaya geçitlerini ayırdık programı değil mi? Neredeyse büyük bir çoğunluğun ondan oluşuyordu. Hocam sizin ya... testan oldu. Zafer hocam sanki Tesla bir yalan oldu gibi. Sanki Zafer Hoca hiç bak Tesla mesleği hiçbir yerde görmüyorum hocam. Sanki Tesla'yı bir beğenmedi gibi hoca. Hani biraz dikkat edelim. Çünkü neden hepimiz yayayız? Bak kamyoncusu, arabacısı, otobüsçüsü hepimiz yayayız. Bu ortak durumumuz. Ve geçen sene en çok kazalarda, trafik kazalarında en çok hayatını kaybeden yayalar. Lütfen dikkat edin. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman iyi sürüşler petrol ofisi yapmayacağım artık o espri arkadaşlar